Yılların acısını çıkarmak için bu gece hiç oturmayalım.
Tamam.
Niye gerginsin?
Yo, değilim.
Nişanda yaptık bak, gördün mü?
Çok güzel oldu, teşekkür ederim.
Halil'e et.
Nasıl yakışıyorlar birbirlerine?
Bir an önce şu pislik yakalansa da şu çocuklar bir oh dese.
Vallahi aramadım. Vallahi aramadım.
Ya, ya, ya tabii, tabii. Yapmayacaktım be Menekşe.
Polisi arayacakmış bir de. Ayıp be. Vallahi ayıp.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.